Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu fonksiyonlarla ilgili uygulamalar olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri, AYT Matematik fonksiyonlarla ilgili uygulamalar 4. testi olacak sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce bunlar 4 dörtlük konu pekiştirme testleri 11. sınıf olarak da yayınlanmıştı. Her iki kitapta da var aynı testler arkadaşlar. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum her iki kitap içinde. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda hem 11. sınıf hem de AYT matematiğin arkadaşlar tamamının çözümünü sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz ki TYT matematik de var. TYT fizik, AYT fizik de yer alacak arkadaşlar kanalımızda. Ayrıca daha fazlasını görmek istiyorum diyen arkadaşlar bakın 9. sınıflar için bütün bunlar, onlar için bunlar, 11. sınıflar için tekrar testleri, kazanım testleri, OGM materyal soru bankası, mobil uygulamaları, TYT için burada gördüğün tüm testler, mezuna, 3 adım TYT'ler, AYT'ler, 4 dörtlükler, AYT için bunların hepsi arkadaşlar vardır. Bunları da bu videonun açıklamalar kısmına linklerini koyuyorum. O bağlantılara tıklayarak kısa yoldan ilgili oynatma listelerine ulaşabilirsiniz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki: aşağıda dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyonlarını görüyorum. F ve g grafikleri verilmiştir. Buna göre höbölöp lüp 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 fonksiyonlarından hangileri gerçek sayılarda daima her zaman azalandır? Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle şuna bir bakalım. Burada karşıma çıkacak fonksiyonlar sevgili arkadaşlar y eşittir mx artı n formunda olduğunda m sıfırdan büyükse arkadaşlar her zaman artandır. M negatif ise sürekli azalandır. Hocam ne dedin? Şimdi zaten konuşacağız, söyleyeceğiz. Arkadaşlar bu doğrunun denklemi biliyorsun. Ne diyorum ben sana? Kargadan başka kuş, y eşittir mx artı n'den başka da doğrunun denklemi tanımam. Bu arkadaş eğim. Benim doğrunun analitiğini videolarımı izleyenler herkes bilir. İzlemediysen hala geç değil. Bak mezun ağlarda anlatıyorum. Şu 11'in kazanım testlerinde 4 dörtlüklerde doğrunun analitiğini incele sevgili arkadaşım. Bu arkadaş eğimdir. Bu arkadaş da y eksenini kestiği noktadır. Eğim zaten arkadaşlar adı üzerinde eğim, meyli. Eğimi bu arkadaşın sana artıp azalanını söyler doğrusallar için. İkinci dereceden, üçüncü dereceden olursa farklı farklı metotları var. Onlara bakacağız. İkinci derecedenleri de şimdi karşıma çıkacağız, söyleyeceğim. Arkadaşlar bak F bileşke G, G bileşke F, F çarpı G, F artı G'leri soruyor. O yüzden gel seninle paşa paşa F'nin ve G'nin kurallarını yazalım. Hazır Y eşittir mx artı n dedim mi? Dedim. Arkadaşlar bu arkadaşın eğimine kadar önce eğimi bulalım M'yi. Zaten pozitif bak artan bir fonksiyon. Şurası 2 birim. Şurası 5 birim. Eğimi 2 bölü 5. Yani fx arkadaşlar eşittir 2 bölü 5 x. X'in katsayısı. Harika. Bir de n neydi? Y ekseni kestiği nokta. Eksi 2. Konu kapandı bak. Hemencik lömbür denek. Ben sana anlattığım için uzun sürüyor. Sevgili arkadaşlar gx'i yazalım. Sevgili gx'in de bak eğim negatif azalan. Eğim ne? Şuradaki alfanın tanjant alfası. 3 bölü 4. Yani eksi 3 bölü 4 x azalan olduğu için hop nerede kestim? Artı 3'te. Artı 3. Mevzu gördüğünüz üzere kapandı arkadaşlar. Şimdi ne diyor? F bileşke G. Arkadaşlar F bileşke G bu değil midir? Evet. F'nin içinde bana G'yi yazıyor. Arkadaşlar F'yi gördüm. 2 bölü 5. Şimdi X yerine bak bunu yazıyorum. Eksi 3 bölü 4 X artı 3. Eksi 2'yi de unutma. Sevgili arkadaşlar ben tutup burada bunları uzun uzun çarpacak mıyım? Hayır. Neden? Sadece x'li terimle ilgileniyorum. Burada sabitler gelecek. X'in bak 2 bölü 5 ile eksi 3 bölü 4'ü çarparsan ne olur? Negatif bir şey elde edersin. Yani buradaki eğim arkadaşlar sıfırdan küçüktür. Bu da ne demektir? F bileşke G fonksiyonu her zaman azalandır daima. Doğru valla. Uzun uzun yazmıyorum. Benim tek ilgilendiğim şey şu m katsayısıyla x'in katsayısı. En başta dedim ya m arkadaşlar pozitifse bak burada gördüğün üzere pozitif ise sürekli artandır. Negatif ise de sürekli azalandır. F bileşke G'yi de şöyle minik bir analiz ettiğimde x'in katsayısının negatif olduğunu gördüm. Konu kapandı. Bitti. Tamam gel. Şimdi G bileşke fx. Arkadaşlar G'nin içine bu sefer fx'i yazıyorum. Bak G burada kaç? Eksi 3 bölü 4. X gördüğüm yere şimdi fx'i yazıyorum. 2 bölü 5 x eksi 2. Hocam burada da hemen belli etti kendini. Haklısın. Hop artı 3. Sevgili arkadaşım burada da ne olacak şimdi? Bak bu arkadaşı çarptığımda yine bak x'in katsayısı. Şurada sabit terim, burada da sabit terim var. Sabit sayı. Onlarla ilgilenmiyorum ben. O y ekseni kestiği noktayı belirleyecek. X'in katsayısı negatif oldu. Yine m arkadaşlar sıfırdan küçük. Dolayısıyla yine azalan. Bunu da kabul ettik. Aldık bağrımıza bastık. Arkadaşlar fx ile gx'i çarp diyor. Bak çarparsam 2 bölü 5x eksi 2 çarpı eksi 3 bölü 4x artı 3. Sevgili arkadaşlar ben bunu çarptığımda çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği. Bu arkadaşla bu arkadaşı, bu arkadaşla bu arkadaşı çarpacağım. Sonra da eksi 2 ile bunu, bununla da bunu çarpacağım.
Lafı uzatmıyorum. Burada sevgili arkadaşım bak, x'li terimle x'li terimi çarpınca x kareli bir terim oluşur, karşına çıkar. Şu an senin için erken ama bir iki ay sonra bunu da öğreneceksin. Bu arkadaşlar ikinci dereceden bir denklemi verir sana. Deneyerek de bakarsın. İkinci dereceden denklemlerin fonksiyon grafiği arkadaşlar ya böyledir. Şurası simetri ekseni olmak üzere ya da böyledir. Bu ne demektir biliyor musun? Bir yere kadar azalan bir yerden sonra artan ya da bir yere kadar artan bir yerden sonra azalan. Yani daima daima azalan değildir. Bir yere kadar azalan artan ya da bir yere kadar artan azalandır. Dolayısıyla ben bunu kabul etmiyorum, almıyorum. Tamam mı? Sürekli artan azalanlar arkadaşlar doğrusal fonksiyonlarda daha kolay karşıma çıkar. Şimdi 4'e bakıyorum. Fx ile gx'i topla diyor. Toplayalım. 2 bölü 5 tane x eksi 2 ile şu arkadaşları topla dedi. Hop eksi bu arkadaş. Eksi 3 bölü 4x. Hop artı 3. Sevgili arkadaşlar yine benim ilgilendiğim ne? X'in katsayısı. Yani 2 bölü 5 ile eksi 3 bölü 4'ü topluyorum. 4 ile genişlet, 5 ile genişlet. Bu x'in katsayısı m diyeyim ben buna. M değil mi? Hop. Genişlettiğimde ne oluyor? 8 eksi 15 değil mi? 8 eksi 15 bölü 20. Ne çıktı? Eksi 7 bölü 20. Arkadaşlar m yine negatif çıktı. Bu arkadaş da azalan daima. Çünkü x'in katsayısı negatif çıktı. Bu durumda bunu da aldım. 1, 2, 4 dedim. Bunu da Diyarbakır şıkkında buldum. Anlaştık mı? Harika. Ben teker teker sade sade tane tane anlattığımı düşünüyorum arkadaşım. Sen de lütfen tekrar eğer anlamadıysan yavaş yavaş izle. Y eşittir mx artı n. Bu da nereden çıktı deme. Gel Mezun A'yı izle. Gel 11'in kazanım testlerini, tekrar testlerini, 4 dörtlükleri izle, doğrunun analitiğini. Orada ben sana açık açık anlatıyorum. 10. sınıf fonksiyonları bile izleyebilirsin. Orada da detaylı anlattım. Bak ne kadar dünyanın en kolay sorusu bana sorsan. Aşağıdaki şekilde iki numero f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. O kadar şey ki sade ki böyle neredeyse piramit olacakmış. F fonksiyonun AB aralığında arkadaşlar bak burada aralığındaki ortalama değişim hızı 3m eksi 5 bölü 2. Buradaki m ile benim yukarıda sana bahsettiğim m'yi kafanı karıştırmasın. Böyle nümerik vermiş yani. B ile C aralığındaki ortalama değişim hızı da 2m artı 1 bölü 2'dir. Buna göre f fonksiyonun CD aralığında, şu aralığındaki ortalama değişim hızı nedir? Arkadaşlar daha önceki videoları izlemeyenler varsa soruları hemen şunu söyleyeyim. A ile B arasındaki değişim hızı F A B aralığı dediği için FB'den FA'yı çıkartıyorsun. B'den de A'yı çıkartıyorsun. Eğim. Bak bu aslında eğimden bahsediyor.
Eğim nereden? Çünkü bu bir doğrusal fonksiyon. Sevgili arkadaşım bak bu adam doğrusal. Adı üzerinde. Adı üzerinde bu arkadaş doğrusalsa bu arkadaşın herhangi iki noktasını alırsan, hangi iki noktasını alırsan al, eğim hep aynıdır. Hep aynıdır. Çünkü yatayla yaptığı eğim aynıdır. Sen taze trigonometriyi de öğrendin. Yani AB arasında da aynıdır. BC arasında da aynıdır. CD arasında da aynıdır. Hepsi de M'dir. Pardon, M buradaki M'le karışmasın. Eğimdir. Ya da şöyle alfa diyelim şuraya. Tanjant alfadır. Tanjant neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Bak burası bölü burası. Biz burada öyle yapmadık mı? Bak burası bölü burası. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Eğimdir arkadaşlar. Sinüs çok meşhurdur, popülerdir. Tanjant alfa da eğimi verdiği için feci şekilde popülerdir gerçek hayatta. Sevgili arkadaşlar bu arkadaş bu arkadaşa eşitmiş. Ne diyor bana şair? Ya Şimşekçim diyor şurada birazcık bir emek ver. Şurada m değerini bul. Sonra bunun gerçek değerini. Yani 3m eksi 5 bölü 2 meğersem 2m artı 1 bölü 2 ile aynıymış. Hadi çözelim. İçler dışlar. 2 ile çarptım. 6 tane m eksi 10 eşittir. 2 ile çarptım. 4 tane m artı 2. Bu arkadaşı buraya aldım. 6m'den 4m çıktı. 2 tane m. Eksi 10 karşıya artı 10 gitti. 12 oldu. M denen arkadaş 6'ymış. M 6 ise arkadaşlar buradaki gizemler ortadan kalktı. M yerine 6 koyarsan ne olur? 18 eksi 5 13 bölü 2. Doğru mudur? Doğrudur. Bak gel test et. M'yi yaz yerine 6, 12, 11, 13 bölü 2. Gerçekten öyle. Şimdi C ile D arasında da aynı eğim söz konusu olduğu için cevabım 13 bölü 2'dir. Allah Allah! Şıklarda yok. Neden yok sevgili arkadaşım? Çünkü bu arkadaş sevgili arkadaşlar negatif eğim olduğu için eksi 13 bölü 2. Anlaştık. Güzel. Konu kapanmıştır. Tamam mıyız? Güzel. O zaman sevgili arkadaşlar ama burada niye M'yi eksi bulmadık da böyle şey çıktı? Değil mi? Enteresan. 13 bölü 2 çıkması enteresan. Değişimimizi M'nin negatif değerini alacağız demek. Tamam mıyız arkadaşlar? Devam ediyorum. 3 numara. 3 numara geldi bana şöyle sesleniyor. Ey Şimşek dedi. Gerçel sayılar. Bu gerçel lafını beğenmiyorum. Buradan MEB yetkililerine de sesleniyorum. Gerçek. Eğer TDK buna TDK buna gerçel lafını kabul ettiyse onları da yani benim önerim gerçek. Reel, gerçek yani. Gerçel diye çok uydurma bir laf olmuş.
Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı azalan f fonksiyonu. Arkadaşlar azalan bir fonksiyon yazacağız. Ve f2 ile f-2'nin çarpımı sıfırdan küçük olacak. Nedir arkadaşlar? Bak f2 ile f-2'nin çarpımı sıfırdan küçük negatifse ya bu negatif ya bu pozitiftir ya bu pozitif ya da bu negatiftir. Ama bir şey daha var. Bunlardan sadece bir tanesi doğru. O da şu. Arkadaşlar bak f eksi 2 burada, 2 de burada olsun. Bu arkadaş sürekli azalan. Eğer bu arkadaş negatif olsa, böyle başlasa, böyle, bu da pozitif olsa bu artan olur. Demek ki bu arkadaş pozitif, bu arkadaş negatif. Senin fonksiyonunda şöyle bir şey azalıyor. Anladın değil mi? Bak sürekli azalan olması için bak f eksi 2 budur. Arkadaşlar burası f eksi 2 değeridir. Tak tak tak. Bak bu da f2 değeridir. Bunu anlayan bir kişi fonksiyonları anlar. Bak şu nokta A noktası olsun. Bu A noktanın koordinatları eksi 2'ye f eksi 2'dir. Sen daha 12'ye geleceksin. Limit türev integral öğreneceksin. Bunları bilirsen olur. Bak bu 2y, bu da B noktası olsun. Bu arkadaş da 2y f2. Ama öğretmenim bunları x ve y, apsis ve ordinat demiyor muyduk? İşte sevgili arkadaşım bu y işte. Y eşittir fx ya. 2 girersen burası f2 olur artık. Konu kapandı. Ve her zaman azalan dediği için bu arkadaş pozitif, bu arkadaş negatifmiş. Konu kapandı. Şimdi arkana yaslan, höbölöp lüp lüp lüp. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur'u yanıtla dur. Çarpıyorum. F2 ile F3'ü çarparsan pozitif bulursun diyor. Sevgili arkadaşlar bak F2 Allah'ın emri negatif. Değil mi? Negatif. F2. Zaten buradan gözüküyor. F3 bu arkadaş sürekli azalan olduğu için F3 de Allah'ın emri negatif. Negatifle negatif çarparsam da pozitif bir değer çıkar karşıma. Alır bunu bağrıma basarım. Kabul. Kabulümdür yani. F-2, F-2'ye baktım bunun pozitif olduğunu anladık. F1 çarpımı da negatiftir. Evet öğretmenim F1 de negatif olduğunda çarpı. Sevgili arkadaşlar belki bak burada bir buraya denk gelmiştir. Ya da senin çizdiğin grafik şöyledir. Bak F1 pozitif olabilir. Bunu çizdik ama böyle çizebileceğin trilyon tane grafik olur. Yani F1 pozitif de olabilir. Artı ile artının çarpımı pozitif olabilir. Bunu her zaman doğrudur diyemezsin. F1 değeri değişken, her şey olabilir. Benim tek bildiğim burada F-2'nin pozitif, F2'nin de negatif olduğu. Bitti. Şöyle istediğin kadar doldurabilirsin burayı. Yeter ki azalan olsun. F4'ü F-3'e bölersen diyor negatif olur. Arkadaşlar F4'ün pozitif olduğunu anladık. Pozitif bölü. F-3'ün de bak burada pozitif olduğu belli. Pardon bunun negatif, özür diliyorum.
Bu arkadaş negatif değil mi? F4 negatif değer verir. F eksi 3 de hop sana pozitif sonuç verir. Eksiyi artıya böldüğünde her zaman negatiftir. 1 ve 3 diyor E şıkkını işaretliyor. 4 numara ile devam ediyorum arkadaşlar. 4 numara. Aşağıda eksi 3 ila 7. Eksi 3 ila 7 aralığında fx'in minimum a değeri a, maksimum değeri b olmak üzere f fonksiyonunun AB aralığındaki ortalama değişim hızı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle soruyu hazırlayan kişiyi birazcık yereceğim. Böyle yapıyorsunuz, öğrencilerin kafasını bulandırıp sonra matematikten soğutuyorsunuz. Çocuk anlamıyor. Sevgili arkadaşlar bu sorunun iki şeyi var. Önce şuradaki A ve B sayılarını bul diyor bana. A ve B. Daha sonra sorunun ikinci kısmında diyor ki sonra bu f fonksiyonunun diyor şu bulduğum sayılar aralığındaki ortalama hızı. Çünkü buradan A ve B birazdan y ekseninde çıkacak. Sonra bir anda x ekseni olacak. Allah Allah diyeceksin. Y iken nasıl x oluyor? İşte olay birbirinden bağımsız. Önce A'yı bul. Arkadaşlar şu arkadaşa bak. Bunun minimum değeri alabileceğin küçük değer kaç? Eksi 3. Yani A eksi 3'müş. Benim buradan çıkardığım net bu. A eksi 3. B de arkadaşlar alabileceği maksimum değer. Bakıyorum bakıyorum. Heh, hop. En büyük değer de bu. B 4. Şimdi sorunun ikinci kısmına geçiyorum. Aslında gerçek asıl kısmına. Yani f fonksiyonunun eksi 3 ila 4 kapalı aralığındaki ortalama değişim hızı. Arkadaşlar şimdi ben x ekseninde eksi 3'ü arayacağım. X ekseninde 4'ü arayacağım. Tamam mı? İşte bu. Peki ben bunu nasıl buluyordum? Şöyle buluyordum. F bu aralıkta eksi 3 ile 4 aralığında F4'ten F eksi 3'ü çıkartacağım. Eksi 3'ten 4'e ne kadar arttı? Bir de yolculuğum ne? 4'ten eksi 3'e. 4 eksi eksi 3. Ne kadar şey geçti? 7 aralık geçti değil mi? Ha bu. Arkadaşlar F4'ü bana okur musunuz? F4 2 öğretmenim. 2. Eksi F eksi 3 kaç? 4. Bak bu arkadaşın değişim hızı 4'ten 2'ye düşmüş. Yani 2 eksi 4. Bak ortalama değişim hızı dediğinde şöyle de bir yapabilirsin. Şu ortalama dediği işte yine bunun eğimine bakıyorsun. Şurası 2 birim. Şurası da bak 4'ten eksi 7 eksi 4'e şu işlemi yapınca 7 var. Şurası da 7 birim. 2 bölü 7 değil mi? Ama eksi 2 bölü 7. Neden eksi çıktı? Bak negatif. Azalma var da o yüzden. Eksi 2 bölü 7. Bursa. Neden eksi olduğunu anlıyorsun. Ortalama değişim hızının ne demek olduğunu anlıyorsun. Anlaştık. Güzel. 5 numara gelsinler bakalım. Birazcık beyin yakabilecek türden bir soru arkadaşlar. Tane tane bakacağız buna.
Dik koordinat düzleminde diyor 5 numara Şimşek. Düzleminde 0,8 kapalı aralığı, açık aralık fark etmez. Tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri aşağıdaki şekilde verilmiştir. Görüyorum kırmızı ve laci olarak. Buna göre höbölüp lüp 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 ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Güzel. Teker teker bakıyorum arkadaşlar. Her diyor n elemanı hangi aralık? 0-3 aralığında. G bileşke F'nin her zaman azalandır. Arkadaşlar G bileşke F dediği şu. Önce şu F'ye bakacağım. Şu F. 0-3 aralığında bak şu 0-3 aralığında benim F fonksiyonum, bak F fonksiyonum şurası hangi değerleri alıyor sevgili arkadaşlar? Şu değerleri alıyor. Bak 0-3 aralığında şu değerleri alıyor. Yani bu değer sevgili arkadaşlar hangi aralıkta değişiyor? 1 ile 3 arası diyelim. 1 ile 3 arasında değerler alıyor. Şimdi G'ye geliyorsun. G'nin 1 ile 3 arasına bakıyorsun. G'nin 1 ile 3 arasındaki durumu ne? Bak artmış. Sevgili arkadaşlar bu ne dedi bana? Azalan dedi. Bir dakika ya, G bileşke F değil mi? Bu artandır ama. G 0-3 aralığında. 0-3 aralığında bu arkadaş 1 ile 3 aralığında değerler alıyor. Ha pardon ya azalan. Ha bir dakika bir dakika. Sizin kitapta değiştirmişler bunu. Tamam. Ben de diyorum azalan. Normal artan çıktı değil mi? Arkadaşlar sizin yeni basılan kitapta bunu artan olarak değiştirmişler. Azalan değil. Bu artan. Zaten gördüm bunu kabul etmeyecektim. Ama artan olduğu çok açık seçik ortada değil mi? 1 ile 3 arasında artan. Bunu kabul ediyoruz. Doğru cevaba uydurmak için yani. Şeye de bakıyorum. Şu kitapta düzeltmişler arkadaşlar. Tamam. Güzel. Önceki kitapta azalandır diyor. Zaten önemli olan doğru şık değil. Biz artan olduğunu bulduk mu? Bulduk. Eğer bu azalan kaldıysa bunu kabul etmiyoruz. Cevap anahtarı böyle diyor diyorsanız da çarpı. Artan çünkü. Buraya geldim arkadaşlar. 5-8 aralığı için. 5-8'e gel. Bak bu sefer de FOG'u soruyor arkadaşlar. FOG'da neye bakacağım? F bileşke GX'e. Şimdi GX'in şu aralığına bir bakalım. 5-8 arası neresi? 5-8 arası şurası. Arkadaşlar bak 5-8 arasında G'nin takındığı tavır ne? 5-8 arasında şu değerleri alıyor. Yani 1 ile 2. Yani burası da 1 ile 2 arasında. Şimdi F için arkadaşlar 1 ile 2 arasına gel. Bak 1-2 arasında F fonksiyonu azalandır. Doğru mu? Azalandır. 1-2 aralığında. Bu ne demiş? Artan demiş. Çarpıyı yemiş. Okey tomento. Harika. Geldim şu sevgili 3'e. F of x. Arkadaş F bileşke F dedi. Bu nedir? F'nin içine Fx'i koyacaksın.
0-4 aralığına gel. Sevgili arkadaşım 0-4, bu sefer de yeşille yürüyelim. 0-4 aralığında f fonksiyonuna bak. Nasıl? 0-4 aralığında bak bütün değerler şu. Yani bak 0 ile 3 arasını alıyor. Sonra 0 ile 3 arasına geliyorsun. 0 ile 3 arasında senin f fonksiyonun azalan. Değil mi? Azalan bir fonksiyon. Şurası 0-3 arası. Aldığı değerler. Sonra aldığı değerlerden x'e devam ediyorsun. Yine azaldığını görüyorsun. Bu ne demiş arkadaşlar? Artan demiş. Ama kitapta yine değiştirmişler. Bunu da azalan yapmışlar. Ha, hiç doğru cevap çıkmıyor. Tamam. Azalan ve artan kalınca hiçbiri doğru çıkmıyor. O yüzden değiştirmişler. Bu artan, bu da azalan olacak arkadaşlar. Şu azalan ve artan lafları yer değişiyor. O yüzden 1 ve 3'ü kabul ediyoruz. Şimdi anladım. <laughs> Soruyu hazırlayan kişi o yüzden yapmış. Okey tomato arkadaşlar, harika. 6 numarayla keyifli bir şekilde devam ediyoruz. Buradan soruyu hazırlayan kişi de izlediyse o da şöyle bıyık altından bir gülmüştür. Altta da yorumlarda selam Şimşek Hocam yazar herhalde. Sevgili arkadaşlar 6 ile devam ediyorum. Gerçek, bak gerçek işte ya. Mis gibi bak nasıl şey böyle yağlarım eridi. Beni kazandı. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı artan bir f fonksiyonu için f eksi 5 ile f eksi 2'yi çarparsam pozitif olur diyor. Arkadaşlar hemen teşkil etmeye çalışalım. Şöyle bir şey. F eksi 2 ile de f2'yi çarparsan tam 0 bulursun. Sevgili arkadaşım bak burada da f eksi 2 var. Tamam şöyle bir okuyalım. Buna göre höbölöp lüp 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 ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Tam şu soruda yaptığımız gibi, 3'te yaptığımız gibi hasbelkader grafiği teşkil edeceğiz. Bu grafiği teşkil ettikten sonra da karşıma çıkana bakacağız. Arkadaşlar bu vatandaş dedi ki bak burada da f eksi 2 var. Şunlardan hangisi 0? Bu çarpımın 0 olması için. Ya bu ya bu değil mi? Arkadaşlar ben f eksi 2 0 değil diyorum. Neden? Çünkü bak burada f eksi 2 var. Bunların çarpımı da 0 olurdu. Demek ki burada f2 0. Güzel. Yani şurada benim fonksiyonum 2 değerinde 0'ı bir alacak. Güzel. Arkadaşlar bu bunu aldı. Artan bir fonksiyon diyor. Bu arkadaş burada 0 ise demek ki şuradan beri böyle artarak gelecek. Ha, şimdi oldu mu? Oldu. F2'nin 0 olduğunu buldum. Bu arkadaş burada böyle gelebilir, böyle gelebilir ama şöyle geldiği çok açık seçik ortaya çıktı. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşım arkana yaslan. F2'yi yakaladık ya bir kere. F0 sıfırdan küçüktür. Herhalde yani. Değil mi? Bu artık artarak geldiği için F2'de de 0'a ulaştığı için burada çizebileceğim bütün değerlerde F0 bak şu F0 değeridir. Sana negatif değeri verir. Doğrudur. Takdirimizi kazanır. Aldık bunu. F-1 ile F1'i çarparsan sıfırdan küçük oluyor diyor. Arkadaşlar F-1 de negatif.
Çarpı f1 de negatif. Çünkü bu arkadaşın alayı 2'den küçük, bütün değerler negatif. Bunu anladık. Çarpımları pozitif olurdu, bu negatif demiş. Çarpıyı 7. F eksi 5. Hop. Nedir arkadaşlar f eksi 5? Negatif bir şeydir. Artı f2 nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Sıfırla negatif bir sayı toplayınca tabii ki negatif bir şey çıkar. Bak bu da negatif dedi. Konu kapanmıştır. 1 ve 3 diyor. Edirne'yi işaretliyor. Geliyorum testin son sorusu 7. soru. Şimdi bu 7 arkadaşlar 3. testi çözen arkadaşlarım aa ne kadar tanıdık demiştir. Nereden tanıdık? Hop gel buraya. 3. test 7. soru. Burada zaten bayağı emek vermiştik. Bak burası 4 eksi x kadardı. Burası da 4 eksi x kadardı. Şimdi roller değişti. Dedi ki aşağıda f fonksiyonunun grafiği ve x eksenine hareket eden hareketli d doğrusu. Sadece bu soruya bakıp erinip de 3. teste bakmayanlar için diyorum. Arkadaşlar şu şöyle dolanıyor dik olarak. Böylelikle şu alanda değişiyor değil mi? Değişken. D doğrusu verilmiştir. G arkadaşlar 0,4 şu aralıkta. Şekildeki boyalı bölgenin alanı olarak tanımlanıyor. Güzel. Buna göre g fonksiyonunun 1-2 aralığındaki ortalama değişimi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar hadi gel senin için yeniden yazalım. Bak burası x değil mi? Güzel. Arkadaşlar bana şu uzunluk lazım. Bu uzunluk ne kadar? 4 kadar, bu fix. Bu uzunluk lazım. Bak bu uzunluk da sevgili arkadaşlar şuraya okudun ya. Tak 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 şu noktadır. Burası fx'tir. Bu x'tir, bu fx'tir. Bak bu da f işte. F'in arkadaşlar şu nokta var ya, bak şu nokta sonsuz tane nokta vardır ve bu sonsuz noktanın kuralını yazacağım ben sana şimdi. X yazınca kaç çıkıyor? Doğrunun denklemini biliyorsun. Y eşittir mx artı n dedik. Kargadan başka kuş. Y eşittir mx artı n'den başka form tanımam. Bu eğim, bu da y eksenini kestiği nokta. Eğimin ne? 4 bölü 4. Eksi 1. Negatif çünkü azalıyorsun. Eksi x. Y eksenini kaçta kestin? 4. Artı 4. Sevgili arkadaşlar şu uzunluk işte budur. Eksi x artı 4 kadardır. Peki hocam buradan nereye gidiyoruz? Arkadaşlar buradan şuraya gidiyoruz. Bu bir yamuk. Yamuğun alanı ne? Üst taban x eksi 4 artı alt taban. Alt taban kaç? Belli zaten. Artı 4 bölü 2 orta taban yapar bu da. Çarpı yükseklik yani x. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Gx'i teşkil ettik.
Düzenleyelim. Aslında düzenlemene bile gerek yok da. Gx eksi x artı 8 bölü 2 çarpı x kadar. Tutup bir daha bununla bunu çarpma. Çünkü hop şimdi yapacağın harekette bu ortaya çıkacak. 1-2 aralığındaki ortalama değişim hızını nasıl buluyorduk? G2'den G1'i çıkartıyorsun. Çünkü 1'den 2'ye kadar ne kadar artmış bu arkadaş? Hangi aralıkta? 2'den 1'e kadar olan yolculuğunda. G2'yi sevgili arkadaşım yaz, söyle bana. G2 2 yaz buraya. Eksi 2 değil mi? Eksi 2 artı 8 bölü 2 çarpı 2. Eksi şimdi 1 yaz. Eksi 1 artı 8 bölü 2 çarpı 1. Güzel. Hop bölü 1. Ha, bölü 1. 2 eksi 1. Değişim hızı bu işte arkadaşlar. Anlaştık. Harika. Şu arkadaş kaç? 6, 3, 6 burası. Burası 6. Gel buraya. Bu arkadaş 6. Şu arkadaş da 7 bölü 2. Ama eksi. Bu arkadaşı nasıl yazarsın? 12 bölü 2 yazarsın. Bu 6 yazdım şu an ha. Bak 12 bölü 2 görüyorsun ama ben buraya 6 yazdım aslında. Eksi 7 bölü 2 çıkarttığında ne olur? 5 bölü 2. 2,5 olur. Arkadaşlar değişim hızımız 2,5'muş. 5 bölü 2'ymiş. Aa, test bitmiş. Anlaştık. Harika. Sevgili arkadaşlar hatırlatıyorum. Bak bunlar hepsi hayrınadır. Evet ben de reyting kazanacağım. Kabul ediyorum. Sen bunları izlersen. Ama sen daha çok şey kazanacaksın. Unutma. 9'un tüm testleri, 10'un tüm testleri, 11-12'nin testleri, hem matematik hem de fizik. TYT'ler şimdilik ha bugün itibariyle daha fazlası da olabilir. AYT için bunların hepsi matematik, fizik olarak kanalımda mevcut. Büyük bir bölümünü de videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Bakmak hayrınadır. Onları çözmen. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.